Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Kerim'le beraber neler yapıyoruz burada acaba? Anneciğim bir dakika bana bir dakika ben anlatayım. Arkadaşlar şu avokado, avokado Kerim'e verdiğim avokadolardan arkadaşlar söyleyemedim.
Diyor.
Ee, şöyle yetiş dedim bakalım Kerim'e veriyorum bunun devamlı. Kerim'in avokado ağacı olsun bu dedik. Ondan sonra çekirdeğini soydum. Şöyle kürdan kabına koydum. Altına pamuk koydum arkadaşlar. Üstüne de az bir şey su ama suyunu her gün tazeledim. Çünkü çok çabuk su çekiyor arkadaşlar. üç ayın sonunda, dur anneciğim dur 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 bir dakika. üç ayın sonunda arkadaşlar avokadomuz böyle filizlendi. Bir hafta içinde şu kadar uzadı arkadaşlar. Bizim de buradaki çiçeğimiz kurumuştu. Şimdi bunun toprağını iyicene eşeleyeceğim arkadaşlar. Buraya ekeceğim bunu. Ay ne yaptım? Kafan gitti. Aa, yapma öyle. Hadi gel avokadonu ekelim. Arkadaşlar şimdi şuradan bir kaşık alacağım ben hemen. Gel anneciğim. Kerim'in avokado ağacını önce saksıya ekeceğiz arkadaşlar. Saksıda büyüdükten sonra ondan sonra İzmir'deki yazlığımıza götüreceğiz arkadaşlar.
Efendim. Büyük sen.
İzmir'deki yaz... Anneciğim ama kafanı çok vuruyorsun. İzmir'deki yazlığımızın bahçesini ekeceğiz ve bu ağacın ismi de...
Anne.
Ay ne yaptım? Ne yaptım böyle? <laughs> Yapma bir daha. Bu ağacın ismi de Kerim olacak. Çünkü Kerim'in avokadolarından yaptık arkadaşlar. Her sabah bildiğiniz gibi ben Kerim'e avokado sosu veriyordum. Yani ezerek veriyordum Kerim'e. Yapma anneciğim sen yapma.
Anne.
O yüzden... E dur anneciğim dur dur izin vermiyorsun ama bana. Ekeceğiz bir dakika. İyicene eşeleyeyim anneciğim. İyicene eşeleyeyim. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Anneciğim sen ekmek ister misin ağacını? İzmir'e gidince de arkadaşlar şimdi saksı vlogunu çekeceğiz size. İzmir'e gidince de tabii ki biraz daha büyüdüğü zaman arkadaşlar iyicene kök versin. Ondan sonra da oradaki bahçemize ekerken çekeceğiz. Anneciğim ama izin vermiyorsun. Şöyle iyice eşeleyelim toprağımızı. Ama kırma tamam mı? O senin ağacın. Ben ona çok önem verdim biliyor musun kaç aydır? Anneciğim yapma ama lütfen. Ben üç aydır ona o kadar önem verdim ki Kerim'in ağacı yetişsin diye. İstedim ki Kerim'in yediği bir şeyden ağaç yapalım. Tabii ki yetiştireceğiz şimdi ağacımızı. İnşallah olur arkadaşlar.
Abone.
Bahçemize ektikten sonra da arkadaşlar çok büyüdüğü zaman bu ağacın aşılanması lazım. Eğer aşılanırsa arkadaşlar meyve verebilir. Tamam ama zarar vermeden, tamam mı? Bak ben üç aydır koruyorum. Sen iki dakikada mahvetme onu. Olur mu anneciğim? Hayır hayır yapma. Ondan sonra arkadaşlar biraz daha büyüdüğü zaman biz ağacımızın meyve vermesi için tabii ki ağacımızı aşılayacağız.
Kerim'in artık çocukları mı yer o meyveleri? Torunlarım mı yer bilmiyorum artık Kerim. Şimdi şöyle. Anneciğim ben yapabilir miyim ama sen mi yapacaksın? Tamam yap. <laughs> Yaptın mı? Şimdi böyle çıkartıyorum, tamam mı? Çıkarttım, gördün mü? Alttan da kök vermiş bebeğim. Bak anneciğim. Arkadaşlar tamam ben ekeceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Alttan da... Ay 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 sakın bak ben üç aydır çok iyi koruyorum bunu. Gözümden bile sakındım Kerim, yapma ama anneciğim. Allah toprağa gitti. Toprak gitti. Kamera biraz uzaktan alırsa daha iyi olur bence. Evet kamera şöyle toprağımı dökeyim mi birazcık ya? Rahat yapamadım. Anneciğim peçeteleri öyle yapma. Yapma bebeğim. Evet şöyle yapacağım. Kamera uzaktan alıyor mu şu an?
Evet.
Net belli olsun ki. Kerim şimdi ekiyorum anneciğim. Aa yapma ama ne yapıyorsun sen böyle? Bana bak. Bak bana bakar mısın? Ağacını ekiyoruz şu an. Yapma bebeğim yapma. Bak ağacını ekiyoruz şu an anneciğim. Şöyle toprağı alıyorum anne.
Yapıyorum.
Evet sen de al. Şöyle. Evet aynen böyle, tamam mı? Sonra güzelce de bir su vereceğiz, tamam mı? Şöyle dur. Dur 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 bir dakika bir dakika. Evet aferin sana. Arkadaşlar Kerim kendi ağacını ekiyor şu an. Aa, ama yapma annem. Bak gerçekten üç aydır gözümden sakılıyorum o ağacı. Senden bir parça olsun diye. <laughs> Kendini mahvettin oğlum. Buna biraz daha toprak gerekiyor arkadaşlar. Hemen markete gidince biraz daha toprak alalım. Zaten iki hafta sonra İzmir'e gideceğiz arkadaşlar. Eğer büyürse, güzelce köklenirse İzmir'deki bahçemize ekeriz. Ama iyicene köklenmemişse, dur bebeğim. İyicene köklenmemişse ekmeyeceğiz. Bir iki ay daha bekleyeceğiz. Su. Dur bir dakika anneciğim. Dur bir dakika. Su koyalım mı? Bekle. Şurayı bir sileyim ben anneciğim. Sen de benim yanıma hemen gel, tamam mı? Şöyle alıyorum toprağı. Benim bebeğim de yanıma gelsin. Tamam mı? Beraber can suyunu da vereceğiz şimdi. Oğlumun can suyunu vereceğiz şimdi. Gel oğlum. Gel artmaya yap. Kerim gel hadi gel. Can suyunu verelim. Can suyunu beraber verelim anneciğim, tamam mı? Şöyle arıtmanın önüne koyuyorum. Yaklaş biraz. Yaklaş anneciğim. Sen de elle. Senin de ellemeni istiyorum. Aferin. Şöyle açıyorum yavaş yavaş. Ama çok hızlı değil anne. Şöyle evet. Şöyle döndürerek anneciğim her yeri iyicene su alsın, tamam mı? Evet şöyle döndürüyoruz. Söyle bakalım. Söyle bakalım, şöyle döndürüyoruz.
Döndürdük. Toprağımız çok kuru arkadaşlar. Çok açma. Toprağımız çok kuru arkadaşlar. O yüzden iyicene su alsın istiyorum. Şöyle toprak iyicene suyunu alsın. Kuruluğu gitsin. Tamam mı bebeğim? Şimdi daha iyi bakacağız artık. Olur mu? Daha iyi. <laughs> Olur tabii ki. Hayır, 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 hayır. Açmıyorsun orayı. Açmıyorsun anneciğim. Bak toprak iyicene kurudu. Ne yapıyorsun? Bardak niye çıkarttın ki? Bak gördün mü? Alttan akıyor. Alttan akmasını istiyorum. Çünkü toprağımızın güzelce ne? Suyu mu, su mu içeceksin? Doldur bakayım, sen de mi su istiyorsun? Hadi al sana da can suyu. Oldu mu? Tamam. Toprak iyicene ıslansın arkadaşlar. Alttan akabilir. Olsun. Evet. Oldu. Şimdi iyicene suyunu akıtsın. Sen verme, yeter bu kadar anneciğim. İyicene suyunu akıtsın alttan. İnşallah arkadaşlar o kadar güzel meyveler verir ki bu ağacı Kerim için çok heves yaparak böyle köklensin istedim. Aslında pek de umudum yoktu biliyor musunuz arkadaşlar köklenmez diye. Ama köklenince bir hafta önce gördüm ben arkadaşlar. Baktım filizlenmiş. O kadar mutlu oldum ki. Kerim için daha çok mutlu oldum. Kerim'in bir ağacı olsun. Hani bir anısı olsun arkadaşlar. En azından diyebilsin arkadaşlar. Ben bebekken bu avokadonun çekirdeğinden annem bana işte nasıl diyeyim anlatamadım arkadaşlar, konuşamadım. Ben bebekken annem avokadoyu bana verirken çekirdeğini de böyle filizlendirip ağaca çevirdik. Bu benim ağacım. Adı ve bu ağacın adı da Kerim. Değil mi anneciğim? Bak oldu arkadaşlar. Şimdi biz iki hafta sonra İzmir'e gideceğiz arkadaşlar. İzmir'e gittiğimizde bu ağacımızı da götüreceğiz. Köklenirse tabii ki ekeceğiz. Köklenmezse biraz daha bekleteceğiz bunu. Güzel oldu mu? Ağacını eline almak ister misin? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi avokadomuzun son hali. Güzel oldu mu bebeğim? Bu senin ağacın, anladın mı? Bunun adı ne? Evet. Senin adın. Aferin sana. Bu ki bu ağacın adı ne anneciğim?
Beni açın.
Senin adın. Bunun adı Kerim. Söyle bakalım. Bunun adı Kerim.
Bu tutuyor mu?
Ha, su dökme artık. Su yok artık. Suya su diyor arkadaşlar. Yeter artık. Biz can suyunu verdik anneciğim. İyicene toprağını da ıslattık. Şimdi ne yapıyoruz? Artık evet senin. Artık ama zarar vereceksin. Artık güneş gören bir yere koyalım. Gel. Odamızın en güzel yerine koyalım. Gel. Hadi gel. Odamızın en güzel yerine koyalım. Evet arkadaşlar, hemen getirdik. Şurada çiçeğimizin yanına bıraktık. Hem balkon kapısı açıldığı zaman hava da alır. Güneş de çok güzel görüyor buradaki camdan çiçekleri.
Baba.
Burası iyi mi anneciğim? Burada kalsın mı?
Tamam, burada kalsın o zaman. Tamam mı? Yeri çok güzel. Evet, sen scooter'ınla oyna hadi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.